17. Yüzyıla gelindiğinde dünya tarihinde önemli gelişmeler yaşanmaktaydı. Bir yandan Avrupa'nın coğrafi keşifler ile zenginleşmeye başlaması, diğer yandan da Osmanlı Devleti'nin yaşadığı 2. Viyana bozgunu sonucunda 1699'da imzalanan Karlofça Antlaşması ile güçler dengesi büyük ölçüde değişmişti. Kuzeyde ise Osmanlı'nın büyük toprak kayıplarına uğramasından ve içinde bulunduğu sıkıntılardan cesaret alan Rus Çarı Petro, ülkesinde ard arda gerçekleştirdiği reformlarla Rusya'nın gerçek anlamda büyük bir devlet olarak ortaya çıkmasının yolunu açtı. İsveç'e karşı kazandığı zafer sebebiyle Osmanlı'yı da yenebileceğini düşünen Petro, Osmanlı'ya bağlı Eflak ve Boğdan beylerinden destek sözü almıştı. Ayrıca Osmanlı'daki Hristiyanların da ayaklanacağını umuyordu. İsveç Kralı Demirbaş Şarl ve Kazak lideri Mezepa'nın Osmanlı Devleti'ne sığınması iki devletin arasını epeyce açmıştı. Sonunda beklenen oldu ve Rusya, İsveç Kralı'nın Osmanlı topraklarında bulunmasını savaş sebebi olarak gösterdi ve Osmanlı ülkesine karşı harekete geçti. Savaş öncesinde Halep valisiyken Rusya ile olan anlaşmazlıklar sonunda 1710 yılında ikinci kez sadrazamlığa Baltacı Mehmet Paşa getirildi. İsveç ile süren savaş sebebiyle ordularının sadece bir kısmını Osmanlı cephesine sevk eden Petro'nun askeri gücü 60 bin dolaylarındaydı. Buna karşılık Osmanlı Devleti'nin askeri gücü bağlı bulunan beyliklerin kuvvetleriyle beraber 140 bin kişiyi buluyordu. Savaşın başlarında Yeniçerilerin disiplinsizliğinden ve sabırsızlığından dolayı yapılan saldırılarda bir başarı sağlanılamadığı gibi ne yazık ki 7000 asker de şehit düştü. Rus kaynakları süvari güçlerinin az olmasından dolayı bu durumu fırsata çeviremediklerinden bahseder. İlerleyen zamanda Osmanlı kuvvetlerinin manevraları ile Rus ordusunun etrafı her taraftan çevrildi. Geri çekilme yolları ise Kırım kuvvetleri tarafından tutuldu. Diğer yandan bir tarafı bataklık olan bölgeye İsveç ve Leh kuvvetlerinin de gelmesiyle Prut Nehri'nin öbür tarafından da Rus ordusu kuşatıldı. Böylelikle Petro ve ordusunun kaçış yolları tamamen kapandı.
Çaresiz bir şekilde bir çıkış yolu arayan Petro ve ordusu zaman geçtikçe daha da çaresiz bir duruma düşmekteydi. Öyle ki erzak yetersizliği ve açlıktan askerler artık ağaç kabuklarını yemeye başlamıştı. Ruslar bu cehennemden kurtulabilme umutlarını kaybetmişlerdi. Çar Petro, Osmanlı askerlerinin arasından geçmeye muvaffak olan bir adamıyla Moskova'ya gönderdiği mektubunda şunları ifade eder. Hiçbir suçum olmadığı halde yanlış düşüncelere kapılarak ordumun dört misli bir Osmanlı ordusu tarafından sarılmış bulunuyorum. Tanrı hiç ummadığımız bir anda yardımımıza yetişmeyecek olursa burada ya birer birer öleceğiz ya da esir olacağız. Eğer beni Osmanlılar esir edecek olursa beni artık çarınız, senyörünüz olarak saymayın. Hatta benim el yazım olduğunu anlasanız bile emirlerime uymayın. Kendim gelinceye kadar bekleyin. Eğer öldüğümü duyarsanız içinizden en liyakatlisini seçin diyordu. Ruslar bu ümitsiz durumdayken son bir kez toplandı. Toplantıda Rus çariçesi Katarina da vardı. Ümitsiz de olsa yapılacak bir taarruz ile Osmanlı ordusunu yarıp geçmeye çalışmaktan başka çarelerin olmadığı konuşuldu. Bu plana göre Petro bir yarma harekatı ile Osmanlı ordusunu püskürtüp Transilvanya yolu ile Macaristan'a gitmeyi planlamıştı. Ancak bu bir intihar girişimiydi. Diğer yandan Yeniçeri Ağası Yusuf Ağa, Sadrazam Mehmet Paşa'dan hücum için izin istedi. Bunun üzerine Baltacı son hücum için ordu komutanlarına ve Kırım Hanı'na emirler yazdırmaya başladı. Peki ne oldu da Prut'ta Osmanlı'nın daha sonra başına bela olacak olan Rus ordusunun tamamen imha edilmesinden ve modern Rusya'nın kurucusu olan Petro'nun ortadan kaldırılmasından vazgeçildi? Baltacı Mehmet ve Katerina ilişkisi. Petro'nun intihar planının yanı sıra Rus karargahında Katerina'nın Osmanlılara yapmayı düşündüğü barış teklifi de konuşuluyordu. Bundan dolayı Baltacı Mehmet Paşa ve Katerina ile alakalı birçok roman, hatta şarkılar yazıldı. Buna göre Baltacı Mehmet Paşa'nın Katerina'nın altın sarısı dalgalı gür saçlarından, dış görünüşünden ve zerafetinden etkilendiği, hatta sadrazamın buluşma öncesinde otağında tadacağı olgun meyveyi düşündükçe sabırsızlandığı belirtilir. Öyle ki Katerina'nın kar gibi bembeyaz, kadife gibi yumuşak kollarını açarken sana verdiklerim için bizi bırakır mısın dediği öne sürülür. Peki bu anlatılanlar gerçekten doğru muydu? Gerçekten de Baltacı Mehmet Paşa Katerina'dan etkilenerek mi bu barış anlaşmasını imzaladı?
Tabii ki bunlar kaynaklarla doğrulanamayan, o dönemin dedikoduları ile oluşturulan ve daha sonra edebi eserlere dökülen hikayelerdi. Olayın aslı şuydu. Baştan beri soğukkanlılığını koruyan Katherina, Osmanlılara barış teklifi yapma fikrini ortaya atması ve Petro'nun bu fikri kabul etmesiyle orduda ne kadar mücevherat, altın, gümüş ve para varsa hepsi daha sonra sahiplerine karşılığı ödeneceğine dair senetler verilerek toplatıldı. Diğer taraftan da Ruslar, Katerina'nın Avusturya hükümdarının kardeşi olduğu haberini yaydılar. Avusturya İmparatorunun kız kardeşinin başına bir şey gelirse harekete geçeceği ve Osmanlı ile 1699'daki barışı bozacağına yönelik dedikodular kulaktan kulağa dolaşmaya başladı. Öte yandan Osmanlı Devleti savaş esnasında her ne kadar üstün durumda gibi gözükse de Yeniçerilerin düzensizliği her an savaşın seyrini değiştirebilirdi. Diğer yandan da Osmanlı Devleti Viyana'daki bozgunun sendromunu henüz atlatamamıştı. Yeniden böyle bir yenilgi aldığı takdirde Haçlı İttifakı'na karşı savaşmaktan ve bir kez daha yenilgiye uğramaktan endişe duyuyordu. Katerina'nın hazır ettiği 7 araba dolusu para ve hediyeler Başbakan Şafirov tarafından Sadrazam ve yanındakilere gönderildi. Ne yazık ki bu paralar o dönemde Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa'nın yanı sıra Sadaret Kethüdası Osman Ağa ve Sadaret Mektupçusu Ömer Efendi tarafından alındı. Sonunda olan oldu ve Rus diplomasisinin başarısı ile Baltacı Mehmet Paşa Prut Antlaşması'nı imzalayarak yok olmak üzere olan Rus ordusunun silahları ile birlikte çekip gitmesine izin verdi. Prut'ta Baltacı'yı ikna eden Katerina'nın kadınlığı değil, çil çil paralar ve üstün durumdayken işlerin tersine dönmesiyle alınacak bir mağlubiyet korkusuydu. Baltacı Mehmet Paşa o dönem yazdığı bir mektupta Karlofça Antlaşması'nın imzalanmasına yol açan 1697'deki Zenta hezimeti gibi bir mağlubiyet almaları ihtimalinden bahsetmişti. Aslında imzalanan Prut Antlaşması Osmanlı lehineydi. Şöyle ki Azak Kalesi Ruslardan geri alınacak, Osmanlı sınırındaki Rus kaleleri yıkılacak, Rusya Lehistan'a müdahale etmeyecek, İsveç kralının ülkesine dönmesine müsaade edilecek ve Rusya eskiden olduğu gibi Kırım Hanlığı'na vergi verecekti. Ancak bu savaş ve sonrasında Prut Antlaşması'nın uygulanması sırasındaki gevşek tutumundan dolayı İstanbul'da Baltacı Mehmet Paşa'ya karşı bir kampanya başlatıldı. Öyle ki dönemin padişahı 3. Ahmet, Sadrazam aleyhindeki dedikoduları ve Petro'nun antlaşmasının şartlarına uymaması ve Sadrazam'ın bu hususta ağır davranmasına öfkelendi. Savaşa katılanlardan durumu araştırdı. Büyük bir fırsatın kaçırıldığını, Sadrazam ve yanındaki adamların rüşvet alarak ve Sadrazam'ın Katerina'dan etkilenerek Rusları saldığı dedikodularına epey sinirlendi.
Anlaşmanın imzalanmasında başrolü oynayan ve Ruslardan büyük miktarda para alan Sadaret Kethüdası Osman Ağa ve Sadaret Mektupçusu Ömer Efendi'yi öldürttü. Padişah 20 Kasım 1711'de de Baltacı Mehmet Paşa'yı görevden alarak onu Midilli'ye sürdürdü. Baltacı Mehmet Temmuz 1712'de de Midilli'den Limni Adası'na gönderildi ve Eylül 1712'de de 50 yaşının biraz üzerindeyken Limni Adası'nda diplomatik başarısızlığı ve sırlarıyla beraber ölerek buraya gömüldü.